<clears throat> Evet. Selamlar Baklacı'nın güzel insanları, güzel gençleri. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Karantina günleri nasıl geçiyor? Vallahi bir iki üç gündür şey yapamadım. Vice City'ye başlayamadım, kusura bakmayın arkadaşlar. Ya bir ön bilgilendirme videosu çekecektim de yani şöyle biraz kurgulu murgulu falan. Yani şey yapam, o iş biraz uzayınca yani dedim boş ver, direkt başla falan yani. Saçımın dağınıklığına kusura bakmayın ve biraz da tabii şey heyecanı, bir sahne heyecanı. Bu ilk defa kanala attım yüzümün gözüktüğü şey ve sessiz konuşmam lazım. Evde aile var, ailem var şimdi. Ne yapıyor bu salak, kendi kendine konuşuyor diye şey yapmasınlar. Neyse, bilgisayar ekranına geçelim. Evet, oyuna başlamadan önce bir ufak bir patch kurulum yapmamız lazım. Bu size videonun linkin, videonun açıklama kısmına ve linkini koyacağım şeyden, siteden. Ya ben <laughs> niye konuşamıyorum heyecandan. GTA Vice City WideScreen Fix. Şimdi oyunun şöyle bir sorunu var. Geniş ekranlarda silahla ateş ederken ekranın ortasında şey olur ya, nişangah. O nişangahın biraz sağ üst kısımlarına, mesela nişangah şöyle ortadaysa sağ üst kısmına falan şey yapıyor. Yani onu biraz düzeltiyor. Zaten ben kurulum yapmıştım da göstermek için bir daha şey yapayım. Böyle, yok böyle çalışmadı. Diğer inene kadar. Bilgisayarım Windows Steam Library, işte oyun nereye kuruluysa ben Steam'den şey yaptım. Steam orijinal. İşte atıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Ben kopyaladım zaten. Ondan sonra şunu da aynı şekilde atıyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Neyse, şimdi internetin yavaş olduğu yerine denk geldik.
Yani zaten o da olmazsa GTA Steam Vice City Fix, işte şu videoyu izlerseniz, ben de zaten buradan yaptım. İzledim, yaptım. Oldukça basit. Onun dışında evet, bu arada söylemeyi unuttum. Oyunun kurulu olduğu yere gelip şu GTA-vc.exe özellikler uyumlulukla bu programın çalıştıracağı uyumluluk modunu Windows XP Service Pack 2 yapmayı ve bu programı yönetici olarak çalıştır işaretlemeyi unutmayın. Yani bazı uyumluluk sorunlarından ötürü, çünkü aşırı eski bir oyun olduğu için sonuçta. Evet. Başlayalım. Ya bu arada eğer SSD'niz varsa oyunu SSD'nin kurulu olduğu yere eğer SSD'ye kurmanızı tavsiye ederim. Böylelikle de oyunun yüklenme şeylerini muazzam kısaltabilirsiniz. Ben biraz kısayım. Mikrofona yansımasın. Bu arada bir de YouTube'da telif sorunları yaşamamak için bazı müzikleri, hatta müziklerin tamamını deşifre etmem lazım. Ay deşifre ediyorum. Deaktif işte. Bunda böyle bir problem var. Niyeyse bilmiyorum. Steam Library, come on. Şimdi <clears throat> Audio. Ayarlardan da şey yapılabiliyor ama bu sefer efektleri de kapatıyor. Yani sadece müzikleri değil. Neyse. Bazı efektler kapalı olacak ama neyse, o çok önemli değil. Şimdi Kontrolleri default yaptık. Şimdi ayrıca bu tabii joystickle de oynanır. Yani esasen bu oyun joystickle oynanır. Çünkü temelde PlayStation 2 oyunu olduğu için, yani o PlayStation 2 temel alınarak yapılmış. Tamam. Onun için kontrolcüyle oynamamız daha iyi. Parlaklık açık. Ha, mesela frame limiter, yani kare limitleyici muhakkak açık olmak zorunda. Çünkü oyun sapıtıyor. Hani modlamayla falan 60 FPS yapmaya çalışmayın. Hani oyun 30 FPS olmak zorunda sağlıklı çalışabilmesi için. Çünkü dediğim gibi bu konsol oyunu olduğu için temelinde yani 30 FPS ile çalışacak şekilde programlandığı için maalesef onunla ilgili bir mod yapamıyorum. Altyazılar açık, şeyler açık. Geniş ekran açık. Türkçe dil yapmadım. Yani çünkü beğenmiyorum. O birçok ünlü grubun şeyi var da Türkçe yaması, onları beğenmiyorum. Çünkü bazı küfürleri falan sansürlüyorlar. Yani bazı ince göndermeler oluyor. Yani tabii o dönemlere 80'lerin Miami'sine falan hakim olanlar için. Sapıtma, sapıtma, sapıtma. Evet. Start game diyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hey, guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, great, hey. Well, I'm going to drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very keen to start a business relationship. So if all goes well, we should be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the business, and the other one does the flying. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go.
Got it?
100% pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
The greens?
10s and 20s. Used.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Oh, shit! Go on, get out of here, drive!
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Evet. Ben sonradan işte Türk YouTube'da altyazılar kısmına Türkçe altyazıyı ben ekleyeceğim. Yani oradan altyazı olarak izlersiniz. Yani daha hani olabildiğince birebir çeviri yapmaya çalışacağım. Şu Steam sürümünde nedense V ve Home tuşu, yani kamera değiştirme tuşu çalışmıyor. Yani bir onu yeşillendirirseniz. Ha, bu arada o ufak bir taktik de vermek istiyorum. Şu hemen spreyci boyanın olduğu şeye işte mouse çalışmıyor gösterebilsem. Alt yani şeye gelirseniz şurada hem bir şey var. Ne, PJ 600 müydü neydi? En hızlı giden motosiklet.
Ve bir de şurada bir killer var. Oyunu olabildiğince hilesiz, hurdasız, helalinden, temizinden bitirmeye çalışacağım. Ha, evet, kendi arabamızda. Kapı çalıyor, bir saniye. Evet, yaklaşık bir 13-15 dakika oldu. Ben bir şu görevden sonra <clears throat> yani videoları rahatlıkla editleyebilmek adına kısa kısa tutmak istiyorum. Çok uzun yapmak istemiyorum.
You're driving like you crazy.
You're so big.
Bunlar Allah Allah. Neyse. Şimdi bu düzgün, şimdi bu ilk video olduğu için biraz deneme çekimi gibi bir şey oldu.
Wait up, my friend.
Yani, deneme çekimi gibi bir şey oldu. O yüzden <clears throat> şimdi ben burada bitireyim. Hani istediğim kayıt ayarları olmuş mu ona bir bakayım. Videoyu editleyeyim, atayım YouTube'a. Ondan sonra tekrar şey yaparım.